Vay be! Kim gelmiş?
Ne haber?
Ah.
Alihan ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun ya? İyiydi. Samet sen nerede?
Samet Bursa'da ya. Çok iyi diss attık ona.
Samet şey deniyor. Ayağa kalkmayı deniyor.
Tamamdır abi. Bak çimenlere değmiyoruz.
Samet ayağa kalkmayı deniyor bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Görkem arka fren çok boş ya. Tutmuyor. Dipte tutuyor.
Bak.
Amına koyayım. Ha?
Getir. Freniniz burada boştaysa şurada altta aylan var. Bir buçuk bir aylan filan. Buradan bunu sıkıyorsunuz. Sıktığınız zaman bu yavaş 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 yukarı geliyor. Tam parmağınızın parmağınızın ucuna gelirken böyle tam ayarlıyorsunuz.
İçindeki ton lastik yaptıysa benimki gibi olur ha.
Bunu da böyle ayarlıyorsunuz.
Onur dedi bana X R C istiyor mu dedi.
Hadi basalım hadi. Ah be. Ah be.
Tanıyorum ben seni ya, her gün görüyorum.
Her gün mü görüyorsun?
Ya bir yardımcı olsana ya.
Ne oldu?
Bilmiyorum şey.
Aktarıcı mı?
Hayır aktarıcı değil.
Aman abi beni bulaştırma aktarıcı.
Yok yok. Gitmiyor.
<laughs> Nasıl gitmiyor?
Zorlanıyor.
Tamam, seni fren tutuyor bak, kaldır. Fren bak buraya vuruyor, görüyor musun? Freni açarsan bu arada gidebilirsin ha. Oha. Şey değil, oha.
İyi dağılmış.
Benim de bayağı...
Abi senin bayağı iyi dağılmış. Sen ne yap biliyor musun?
Bilyemi ruble mi anlamadım.
Şş, bak sakın abi bisikletlere gittiğin zaman
Bunun birilerini dizeyim sana ortamı değiştireyim falan dedikleri zaman yapma. Peki yap. Bir arka değiştir. Ama daha hızlı geliyor. Arka bir biraz sağlam. Sıkıntı hiçbir şey olmuyor. Yeniden geri gitme sakın. Tasarı değiştirecek büyük ihtimalle. Ya da geri biraz buradan arka sıcak şurayı. Ama gene solacak, gene solacak. Her sıktığında tas içine doğru gidiyor.
Ön kaldıramadan gideceğim onu.
bence yani direkt bence işi öne kaldırma kanki. Biz sürüyoruz.
Takılayım.
Geleceksen gel. Hadi.
Ama niye duymuyorsun ya?
Helal. Arka fren yok ha. Helal lan, arka frensiz yapıyor. Korkma. Bir fotoğrafımız var. Hatta gelin. Ben bunu GoPro'dan çıkartırım direkt. Dur öyle Erdem, bozma. Bozma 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 bozma.
Lan siktir git.
<laughs> Git.
Beyler bisiklet yolundan çıkın ya.
Kaldırayım mı Görkem tekeri? Ay manyak.
Ay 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 ay. Lokumere lokumere. Kaç kız? Beyler durmayalım ya. Erdem nerede? Aa! <laughs>
Erdem var ya çöpe gidiyor lan buna.
Oğlum o böyle bak böyle. Şş. Ha gidiyordu. Buradan bassak. Erdem bas. Nasıl yapıyorsun ya? Lan dur bir şey deniyordum. <laughs> Girer mi? Her türlü bir çalıları çarpacağım abi. Çalıları seviyorum ben. Gel. Buradan basıyoruz aşağı doğru. Buradan aşağı doğru basıyoruz. Çok hızlanmıyor burada ya. Hadi Erdem bırak şu kolunu ya. İki saattir elinde tutuyorsun. <laughs> Erdem gir sonra, sen gir sonra, ben gireyim sonra. Gir Erdem gir. Ulan Ayaç. Ayaç Ayaç. Korkudan ismini unuttum. Zıpla. Oy. Ay. Ha bak kilitledi.
Ha?
Kilitledi mi yok.
Aktarıcı mı?
Bak. Çocuk orada girdi. Göbeği yamuktu ya. Oha. Girmeyecektin işte. At bisikleti at böyle.
Ha.
Atabiliyor musun sen? Bak böyle bak.
Ananı lan koş koş.
<laughs> Hay Bora bay. Uf, dön şurada bir yoruldum. Hoppa dön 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 dön. Lan dön, döndürdün beni.
Giden gitmiştir gittiği yerde.
Aynen. Ay çok güzeldi. <laughs> Helal lan. Kay korkma tamam mı?
Aa, korkma diye üzerimi Şu an var şuradan aşağı akıyor böyle.
Aa, <laughs> gitti.
Hadi buradan da bir merdiven yapıp videoyu kapatıyoruz, hadi bakalım. Gir gir. Gir merdivene. Hadi lan sen de gireceğim. Alihan ne yaptın sen öyle? Gir. Gir. Giriyordum sana. Ay. Bizim Furkan güvenliğe şikayet etmişti bizi. Bizi miydi başkası neydi?
Biziydi.
Ee, bu beni bir aydır görmüyor. Kardeşim sen yeni tanıştın. Tanıştığın memnun oldu. Kanki sen güzel teker yapıyorsun. Başarıların devamını dilerim. Elin öpülür. Vallahi helal olsun. Hadi görüşürüz beyler.
Amcaoğlu.